Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Silent Castle oynayacağız. Nereye girdim ben? Ha. Hadi. Heh. Oyuna geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İzleyenlerin çoğu abone olmuyor. Şimdi yeni adam gelmiş. Ben geldim de yoktu. Yani ben geldim de ne ya? Ben eskiden oynamıştım bir. O zaman yoktu. Şu var bende galiba. Aa, evet. Güzel. Hayatta kalma moduna girelim bir. Birinci mod. Bu Silent Castle'da şöyle bir şey var. Bir tane canavar var. Hepimiz 30 saniye içinde bir oda seçiyoruz. O sonra o canavar bizim kapımıza geliyor. Bu kadar. Şöyle seçeceğim ben. Hemen hemen hemen. Gel. Drop. Oy 100 şey aldım. İlk önce yatağı yükseltmek istiyorum. Yatak 25'e yükseliyor. Hemen yükselttim. Bir de eyvallah. Ha, tamam. Tamir ediliyor. Şu şey aldığım şey tamir ediyor da. Dur sen öyle kır kır. Geri gitti. Bu. Şöyle. Biz sallayacağımız şeyleri de kuralım. Güzel. Başka. Aa, ben ne yaptım? Nerede o? Aa, 200 altınmış. Şimdi bunların hepsini bir sonraki şeye mi çıkarsam ki? Bilmiyorum. O 5 dakika boyunca dayanmamız gerekiyor. İyi. Böyle bekleyeceğiz. <gasps> Ama bak bunu şey yapabiliyoruz. Yükseltebiliyoruz. Yükseltelim o zaman. E abi. Yükselt. Yükselt. Ha, ön koşu meşe kapı. Meşe kapıyı yükseltmedim ben. Meşe kapıyı yükseltelim. Ondan sonra bunu yükseltelim. Gel sen gel. Sen onu kırsana, kır. Ay hemen kırdın. Wow. Bu hiçbir şekilde kıramaz. Kıramazsın. Kıramayacaksın. Aa, buna para yetmiyor. Abi ne yapacağız? Hayır. Aa.
<laughs> Arkadaşlar ben bir video izleyip geliyorum kapımızı onarması için. Hemen geliyorum. Kim dedi kıramazsın diye ya? Ben kırarsın dedim yani. Kıramazsın diye kim dedi ki? Ben şunu yükselteyim de hemen. Ne? Boşver. Şimdi bizim ne kadar paramız var? Aa, 100 olması lazımmış. Ama ön koşul ne? Tamam, ön koşulu tamamlamışız. Şu karşımdaki niye şey yapmamış? Normalde bunda iki karşılıklı olur. Şu alt taraflar ve üst taraflar da olur. Öyle yapılır. Ama bunlar ne bileyim. Hemen güzel. Şunları hadi tamam. Sırada şu var. Hadi öldürür müyüz? Hadi be öldürürüz ya. Ben vuramıyor muyum? Aa, can kazan da geldi. 2,5 dakika kaldı. Sen nereye gidiyorsun lan? Aa, bu arada öyle odalar da var. İçinde eşya barındıran odalar. Oradaki arkadaş mesela ona girmiş. Neyse. Şimdi bir saniye ben şeyi tamamlayayım. Bundan. Birer birer bundan alıyorum. Saldır saldır. Ölümümüz hayırlı olsun. Onarmayacağım. Evet. Yakalandım. Mis mis. Biz hiç canavar olamıyor muyuz? Ne? Dönen tablo. Allah Allah. Nasıl yapıyor? Ha, ruh toplayıcı. Seç. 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 Ya oynayamıyorum. Pass the night. Ha. Şey yapmamız için birinci geceyi atlatmamız lazım. Heh. O zaman bu bölümde arkadaşlar birinci geceyi atlatalım. Diğer bölümde ise canavar olarak oynayalım. Bence iyi. Eğer ki 3 like gelirse yeni bölüm gelir. Onu da söyleyeyim. Abi niye kimse gelmiyor? İyi ki kimse gelmiyor dedim ha. Hemen gelin. Şimdi o da verin güzel bir tane. Sen nereye seçeceksin? Karşı mı? Bak güzel oyna lütfen. Hemen. Ben gidiyorum kapıma. Bu ne? Eyvallah. Eyvallah. Hemen şuraya şunu kur. Hop, bunu böyle yap.
Abi birer birer altın kazanıyorum. 2 saat bunu mu bekleyeceğim ben? Of. Evet, birer birer çok fazla değil mi oğlum? Ya bana niye geliyor? Bir saniye. Bu 30. Şimdi olmaz, ben şöyle durayım da. Tutayım yani paramı. Abi ya. Ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım? Niye bana saldırıyorsun? Sen vur vur. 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 Adam hiç zarar vermiyor. Aa, param yok. Güzel. Gitti gitti. Şimdi o zaman ilk önce şu şeyi yapayım. Ata geliştireyim. Ondan sonra silahları, ondan sonra ise diğer şeyleri. Şu an nerede canavar? Orada. Bana gelme ya. Nereye gidiyorsun lan? Kafalı güzel canavar. Oraya gitmiş. Neyse biz kendi yerimize dönelim de. Neyse gidelim ya. Ben şunu ikiye yükselt. Ön kurşun meşe kapı. Meşe kapı yapmış mıyım ben? Hayır. Yok, yapmışım. Aynen. Şimdi hemen şunu koyayım ben. Güzel. Bu ne? Bu karpuz taveti. Bu domates taveti. Wow. Ya abi bir git ya. Ben ne yaptım sana? Ben ne yaptım? Gelmiş bir de var ya. Abi bak git. Ya of. Param yetiyor mu? 55, 57, 59, 61. Yes. Ucu ucuna. Dayı git ya. Dayı git. Git git. Olmaz. Karşı reklam izledim. Kapı yükseltmek için reklam izledim ama inşallah reklam gözükmemiştir. Abi git ya. Uf. Bana gelme. İşte bir bana geliyor. Lan bu ne? Heh. Ben şunları mı yükseltsem yoksa yatağı mı yükseltsem? Bence yatağı yükselteyim. O daha mantıklı.
Abi ya yenemeyiz ki biz bunu. Abi adam da iki taret koyuyor. İki taret ne işe yarar? Beşini de koy. Oha. Oha. Ne adam? Adam yargı dağıtmış. Hemen şunu yükseltelim. Şimdi başka ne var? Güç kazanmak için var. Şu güneş enerjisi. Taret var. Bunlar ne? Ha. Bak bunlar enerjiyle alınıyor. Mesela elmas aldığında 512 gold saniyede. Güzelmiş. Dayı bir git ya. Param yeter mi? Yetmedi. Bay bay. <laughs> Ya abi. Hadi bir daha reklam izleyip geliyorum. Reklam izleyip geldim arkadaşlar. Abi yine beni bulmasın bu canavar ya. Bir git canavar. Şimdi hemen şey koyacağım. Enerji üreten güneş enerjisi koyacağım şuraya. Bence güneş enerjisi koymadan, aa ben şunu yükseltmedim. Yükselt yükselt. Şunu da yükselt. Bunu da yükselt. Geç. Bunu da yükselt. Bunu da yükselt. Çatalla bulaşıyorum sana. Arkadaşlar eğer ki klas öldük derken Hanzi Frenzy kullandı. Bay bay. Abi ya ben niye hayatta kalamadım? Acaba yanlış şey mi seçtim? Neyse arkadaşlar ya. Bir dahakinde hayatta kalacağımızı düşünüyorum ben. İnşallah kalırız. Bu bölümü şeyde düşünebilirsiniz. Oyun öğrenme bölümü diyebilirsiniz. Bir sonraki bölümde birinci günü görüşelim. İnşallah. Ondan sonraki bölümde ise ya bundan sonraki bölümde de yapabiliriz. Canavarları, ruhsat videoları açıp onunla oynayalım. Bu arada arkadaşlar eğer ki 3 like gelirse yeni video gelecek, haberiniz olsun. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Bay bay.